Astral Savaşçılar, Bölüm bir. Tekrar merhaba, bir kez daha benimle birlikte olduğunuz için teşekkür ederim. Umarım bugün çok iyisinizdir. Ben Mari. Merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Bu bilgiler bilim kurgu veya izleyicinin en iyi gördüğü şekilde görülebilir ve ben bunları sadece eğlence amaçlı yayınlıyorum. Yine de bilgilerimi çok ciddiye alıyorum ve görecek gözleri olan herkes için yayınlıyorum. Bunu yirmi iki Eylül iki bin yirmi dört sabahı yazıyorum. Fiziksel beden bir filtredir. Telepati de dahil olmak üzere beş ya da altı duyusu aracılığıyla, var olanın yalnızca yüzde üçüne yakın bir kısmını algılayabilirsiniz. Astral düşüncelerle ilgili son videolarımdan birinde söylediğim gibi, astralin uçsuz bucaksız olduğunu ve ona erişebilen her bireyin yalnızca kendi bilinç ve farkındalık aralığında olanı algılayabildiğini ve bunun da onun titreşimini belirlediğini göz önünde bulundurarak, herhangi birinin böyle bir yüzdeyi nasıl hesaplayabileceğini bilemiyorum. Ama görünüşe göre neden bu kadar çok insanın yaşayanların dünyası olarak algıladığımız fiziksel dünyanın var olan her şeyin yalnızca yüzde üçü olduğunu söylediğine bir yanıt buldum. Bu yüzde üçlük oran, insan Liryalıların çıplak gözle görebildiği beyaz ışık elektromanyetik spektrumundan kaynaklanmakta, diğer yüzde doksan yedi ise kızılötesi, ultraviyole, X ışınları, gama ışınları gibi teknoloji ve enstrümantasyon olmadan algılanamayan diğer tüm elektromanyetik frekanslara ayrılmaktadır. Bu yüzde üçlük oran geçerli olmakla birlikte, esasen beden duyularımızla, özellikle de gözlerimizle algılayabildiğimiz daha büyük gerçekliğin miktarını hesaplamaya yönelik bir girişimdir. Ancak, kesin bir değer olmaktan uzaktır, zira astral alem, bilimsel olarak kabul edilen elektromanyetik aralıklar ve spektrumla sınırlı olmadığı gibi, enstrümantasyonla tespit edilebilenlerle de tanımlanamaz. Bu tür araçlar ne kadar gelişmiş olursa olsun, tespit edilebilen elektromanyetik aralıkların bazılarının astrale ait olduğunu iddia edebileceğimiz bazı kısımlara karşılık geldiği kanıtlanmış olsa bile, astralin tamamını tespit edemeyecektir. Bunun bir örneği, insanların kızılötesi kameralar kullanarak hayaletleri, orbları, yaratıkları, elfleri, goblinleri ve tanımlanamayan uçan nesneleri tespit edebilmesidir. Ancak tüm bunlar yalnızca varoluşsal titreşimleri bu tür teknolojik cihazların algılama aralıklarıyla uyumlu hale geldiğinde görülebilir. Ancak yine de tüm bu yaratıklar ve nesneler zaman zaman çıplak gözle görebildiğimiz görünür beyaz ışık spektrumuyla da titreşimsel olarak uyumlu hale gelirler.
Var olan her şey ve her varoluşsal alem, frekansı ve titreşimiyle tanımlanır. Ruhu olan bireyler, düşünceleri titreşimlerini her alemle uyumlu hale getirdiğinde bu alemleri algılayabilir veya deneyimleyebilir. Çünkü düşünceler şimdiki ve gelecekteki titreşimimizi yönlendiren faktörlerdir. Dolayısıyla her alem bir titreşimdir ve benim bildiğim astral, ister dünyadan isterse herhangi bir süper gelişmiş uygarlıktan olsun, teknolojiyle tespit edilebilen her şeyin çok dışında olan varoluşsal titreşimleri ve bunların frekanslarını içerir. Her insan astrali farklı şekilde tanımlayacak ve tarif edecektir ve birinin söylediği diğerinin söylediğiyle örtüşebilir ya da örtüşmeyebilir. Bu nedenle hepimiz birbirimizi tamamlıyoruz. Çünkü hiçbirimiz astrali tam anlamıyla tanımlayamayız. Zira o, son derece muazzam bir büyüklüğe sahiptir ve hatta, kaynağın birliğinde yer alan her şeyi yaşayanların dünyası da dahil olmak üzere kapsadığını bile iddia edebilirim. Ancak astralin en faydalı tanımlarından biri, onu ruhlar dünyasıyla ilişkilendirmektir. Yaşayanlar dünyasının hemen altında yer alan ve maddi dünyanın bir ayna görüntüsü, bazen de kötü bir karikatürü olan varoluşsal alemde olduğu gibi. Bu alem diğer tarafa geçmiş olan yaratıkların ve insanların anıları ve deneyimleriyle kolektif bilinç dışının egregor tezahürleri tarafından tezahür ettirilmektedir. Astral alem aynı zamanda hiç yaşamamış ve sadece hayvan olan her türlü yaratıkla kaynamaktadır. Bunların birçoğu başkalarını, çoğunlukla da biyolojik bedene sahip olanları parazitleyerek varlıklarını sürdürmektedir. Çünkü beş ya da altı duyuları algılarını bu parazitlerin varoluşsal titreşiminden uzak tutmakta. Dolayısıyla da sadece varlıklarının farkında olmadıkları ve istenmeyen semptomlarını başka nedenlere bağladıkları için onları etkili bir şekilde sömürmelerine olanak sağlamaktadır. Dünyada ve başka yerlerde bazı insanlar istedikleri zaman astral seyahat yapabilme, yani bu alemlere girebilme ve orada neredeyse istedikleri her şeyi yapabilme kapasitesine sahiptir. Bazı türler astral seyahatte diğerlerinden daha yetkindir. Ancak bunu yapamayanlar çoğunlukla kendilerini güçlü inanç sistemleri nedeniyle sınırlandırmaktadır. Yani, benimsedikleri sabit fikirler yüzünden. Örneğin, urmahlar tüm kediler gibi astral seyahat konusunda özellikle yeteneklidir ve insan liryalılar her bireye ve üyesi oldukları kültüre bağlı olarak yetenekli olmak ile olmamak arasında bir yerdedir. İnsan liryalıların nasıl astral seyahat yaptığına odaklanacak olursak, birçok teknik var, ancak benim deneyimlerime göre her bireyin kendine özgü bir tekniği var ve biri için işe yarayan diğerinde işe yaramayabilir. Yazhi ve benim tarif edebileceğimiz gibi, yaptığımız şey basitçe astralde olmayı istemeye odaklanmak ve bilincimizi oraya kaydırmak, bazen algımızı biyolojik bedenlerimizden uzaklaştırmak ve bazen de bedenlerimizin ne yaptığının farkındalığını korumaktır. Dikkat çekilmesi gereken önemli bir nokta, astral seyahatle ilgili çok yaygın olarak kabul edilen bir fikir olduğu üzere, bedenlerimizden çıkmadığımızdır. Birçok insanın yaptığı gibi bedenimizi terk etmeye odaklanmamız gerekmez.
Fiziksel bedenlerimizi astrale geçiş için herhangi bir engel olarak algılamadığımızdan, onu zihnimizde basitçe yanımızda götürürüz. Bedenimizi de yanımızda götürdüğümüzü düşünmeyiz. Basitçe tamamen astral hale geliriz ya da fiziksel bedenlerimizin nerede olduğunu pek düşünmeden, kendi kendimize empoze ettiğimiz hipnotik bir duruma girerek yaptığımız şeyi yaparız ve bunu tüm yaşamımız boyunca çok fazla pratik yaptığımız ve ayrıca tüm bunlarla ilgili geçmiş yaşam deneyimlerimiz olduğu için yaparız. Bu durum Yazhi Sofia tarafından çok daha uç noktalara taşınmıştır. Çoğunuz onun neler yapabildiğini biliyorsunuz ve ben şimdilik burada bırakacağım. Az önce söylediklerimin astral seyahat için bir yöntem arayan sizler için çok faydalı olmayabileceğini biliyorum. Sadece Yazhi ve benim bunu nasıl yaptığımızı birkaç kelimeyle anlatıyorum. Ancak gelecekteki bir videoda astral seyahat için faydalı bulabileceğim teknikleri sizlerle paylaşacağım. Pek çok insan iradesiyle ve doğal olarak astral seyahat yapabilir ve aslında hepimiz neredeyse her gün rüya gördüğümüzde astral seyahat ederiz. Çünkü düşsel dünyalar, astral alemden başka bir şey değildir. Bazı insanlar rüya alemlerini başka bir aleme yerleştirebilir. Ancak bu çok özneldir. Çünkü alemler her bir ruhun algılama kapasitesine bağlıdır. Tıpkı diğer alemler gibi onların bilinç ve farkındalıklarına bağlıdır. Dünya ve çevresinden bahsedecek olursak, her ne kadar bu başka her yer için de geçerli olsa da, o kadar çok insan bir amaç doğrultusunda astral seyahat yapabiliyor ki, dünyadaki hükümetlerin hepsi olmasa da birçoğu astralin bazı bölümlerini etkin bir şekilde silahlandırmış durumdadır. Elbette bu durum halktan gizleniyor, ancak internette bu konuyu tartışan ve bildiklerini halkla paylaşan pek çok kişi var. Bu benim için önemli çünkü kulağa ne kadar uçuk gelirse gelsin, bunları uydurmuyorum. Ben sadece sizi orada ne olduğu konusunda bilgilendiriyorum. Diğer videolarda da anlattığım gibi, ruhların tarafındaki yaratıklar ve varlıklar gruplar ve çeteler oluşturuyor. Ordu ve istihbarat topluluğu içindeki hükümet destekli çok gizli projeler, görevleri astral seyahat yapmak ve orada çeşitli amaçlara hizmet etmek olan özel operasyon operatörleri, özel kuvvetler üyeleri geliştirdi. Bunların çoğu, yaşayanların tarafındaki diğer özel operasyon görev gücünün eşdeğeri olan ruhların astral tarafıdır. Astral seyahat eden askerler ve ajanlar ruhların tarafına geçerek kendilerine verilmiş bir görev olarak yapabildikleri her şeye ve herkese saldırır ve sabotaj yaparlar. Birçok insan projelerinin ve yaşamlarının neden sürekli kaos içinde olduğunu ve projelerinde ilerlemelerine neden izin verilmediğini bilmediğinden ve hiçbir fikri olmadığından, bu durum dünyadaki hedeflenen bireysel soruna rahatsız edici bir katman daha eklemektedir.
Bir tarafta astral özel kuvvetler operatörleri olduğu gibi, diğer tarafta da onlar vardır ve bu da astrali yaşayanların dünyasındaki çoğu insanın tamamen habersiz olduğu başka bir savaş alanı haline getirir. Daha da kötüsü, tüm çatışmaların büyük çoğunluğu, hepsini söylemiyorum bile, astralde ve astralden gelişir ve kararlaştırılır ve yaşayanların tarafındaki açıklanamaz kaos sadece aşağıda olup bitenlerin bir yansımasıdır. Daha önce de söylediğimiz gibi, savaşın nedeni savaşın kendisidir. Diğer tüm resmi nedenler sadece bahanedir. Astralde her zaman her türlü savaş devam etmektedir ve bu yeni bir şey değildir, çünkü bu zamanın kendisi kadar eskidir. Sadece astral özel operasyon güçlerinin bir tarafının rakip gruplara karşı savaşları söz konusu değildir. Buradaki savaşların çoğu şeytani güçler olarak sınıflandırılan güçlere ve onların çetelerine, gruplarına ve örgütlerine ve hatta birçoğu insan kolektifinin en karanlık fikirlerinin egregorları ve tezahürleri olan tehlikeli ve istilacı astral hayvanlara karşıdır. Bilinç dışı. Kötülük olduğu gibi iyilik de vardır ve astral savaşçılar olarak sınıflandırılan pek çok kişi oraya iner ve her ne olursa olsun kötü güçlere karşı koymak ve onları kontrol altına almak için ellerinden geleni yaparlar. Bazı astral savaşçılar askerdir ve hükümetlere ait süper gizli alt örgütlerin bir parçasıdır. Ancak diğerleri kendi istekleriyle ve kendi kendilerine yükledikleri görevler ve misyonlar altında oraya inen süper yıldız tohumlarıdır. Yaşayanların dünyasında normal ve hatta acınası işleri olan pek çok normal insan, geceleri uyumaya gittiklerinde, kötü güçlerin şiddetli muhaliflerine dönüşürler ve bunu, işlerinin ve yaşam misyonlarının yaşayanların dünyasının sınırlı bakış açısından büyük ölçüde görülmediği doğum öncesi, enkarnasyon öncesi anlaşmalar nedeniyle yaparlar. Ve çoğu gece ne yaptıklarını ya da saatlerce uyudukları halde neden bu kadar yorgun uyandıklarını bile hatırlamazlar. İşte nedeni budur. Yaşayanların dünyasındaki pek çok insan yaşam misyonlarının ne olabileceğini merak ediyor, kendilerini işe yaramaz, başarısız ve gerçek bir amaçtan yoksun olarak düşünüyor. Oysa onların dünyada bulunmalarının gerçek nedeni ve gerçek etkileri hiçbir zaman yaşayanlar tarafından görülmek istenmemiştir. Çünkü gerçekten önemli olan ve gerçekten üstün şeylerin meydana geldiği yer astral taraftır, özellikle de alt astral. Rüyalar asla sadece rüya değildir. Onlar yalnızca en derin bilinç dışımızın yansımaları değildir. Onlar da çok daha fazlası vardır, özellikle de bizim ya da sizin hatırlamadıklarımız. Bu insanların ruhları biyolojik bedenlerini yalnızca uykudayken, astraldeki temel ve hatta kritik işlerini yapmak için birileri harekat üssü, bir F O B olarak kullanırlar. Çoğu dün gece ne yaptıklarını hatırlamasa bile, tek bildikleri iyi dinlenmediklerini hissettikleridir.
Bu konu devam edecek, çünkü söylenecek daha çok şey var. Bu, konuya bir giriş niteliğindedir. Bugünlük bu kadar. Her zaman olduğu gibi, videomu izlediğiniz ve daha fazlası için beğendiğiniz, paylaştığınız ve abone olduğunuz için teşekkür ederim. Bu kanalın büyümesine çok yardımcı oluyor ve bir dahaki sefere burada görüşmeyi umuyorum. Sevgi ve takdirlerimle. Arkadaşınız Mari Swa.